Ticarette kartel oluşturmak büyük suç ve özellikle o üç isimli marketlerden dolayı vatandaşın ciddi anlamda ağzı yanmış durumda. Yeni atılan adımı değerlendireceğiz. Tüketici Başvuru Genel Merkezi, Merkezi Genel Başkanı Avukat İbrahim Güllü canlı yayında konuğumuz. İbrahim Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hasan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi öncelikle bu az önce verdiğimiz habere geleceğiz ama bu kartel meselesi ticarette oldukça önemli. Batılı toplumlarda ağır yaptırımları var ve ne yazık ki Türkiye'de aslında ortaya da çıkmıştı. WhatsApp üzerinden yazışmalar deşifre olmuştu. Beraber hareket edip kartel oluşturma gibi bir ciddi suç işleniyor ticaret üzerinden. Batı'da nasıl e, cezalar uygulanıyor? Acaba hani bu bizde kayyum gibi meseleler son dönemde gündeme gelmişti. Kayyum atama gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Bu şartların oluşması için ne yapılması gerekiyor? Hangi şartlarda kayyum atanır? Buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Çünkü e, Türkiye'de e, rekabet e, kanunumuz dört bin elli dört sayılı rekabet kanunu yürürlükte ve ona göre işlemler yapılıyor.
Hı hı.
Nitekim e, rekabet kurumu e, bu zincir marketlerle ilgili olarak yapmış olduğu soruşturmaları bu e, kanun çerçevesinde değerlendirdi. Tabii yurt dışında değişik uygulamaları var. Bu kartel e, bırakın e, telaffuz edilmeyi, cesaret dahi edilemeyecek yaptırımlar var. İnanılmaz e, para cezaları var ve kapatmaya e, varan cezalarla karşılaşılıyor. Ama Türkiye'de maalesef e, idari cezalar biraz yetersizliğinden kaynaklansa gerek ki e, bu konuda biraz e, çok daha e, cesaretli davrandıklarını düşünüyoruz. Nitekim biz bunu e, WhatsApp grubu kurduklarını ve e, bu şekilde fiyatları birlikte belirlediklerine yönelik e, Tüketici Konfederasyonumuzun Başkanı Sayın Aydın Ağaoğlu e, ilk defa kamuoyuna yansıttığında biz şu açıklamayı da yapmıştı Aydın Bey. Keşke biz yanılırız, keşke bizim söylediklerimiz, duyumlarımız gerçek dışı olur da biz özür dileriz bu e, zincir marketlerden veya diğer e, ilgililerden. Ama maalesef biz özür dilemek zorunda kalmadık. E, biz haklı çıktık. E, Türkiye'de rekabet e, kanunu biraz e, bana göre eksik kaldığını, yani cezaların caydırıcılığı olmadığını, çünkü ciro üzerinden dahi ceza verilse bunların inanılmaz bir e, gelirleri var. E, elde ettikleri cirolar çok fazla. Fakat ciroya kıyasladığınız zaman verilen cezalar devede kulak kalıyor. Nitekim e, iki bin yirmi bir yılında e, verilmiş olan iki nokta yedi milyar liralık para cezaları e, neredeyse pul oldu ve hemen arkasından e, bu marketler fiyatlarını arttırarak bir nevi e, bunun faturasını halkımıza, tüketiciye ödetmiş gibi oldular Hasan Bey.
Evet.
Dolayısıyla e, bu rekabet kanunun kartel oluşturmanın sadece parasal e, cezasının yanında mutlaka e, hapis cezası e, ve kapatma e, yönünde de cezaların Türkiye'de gündemine, gündemimize gelmesi lazım ve bunların bu şekilde revize edilmeli ve mecliste de bu konuda yasal düzenlemeler yapılması gerekir.
Evet.
Sizin aracılığınızla da buradan duyurmuş olalım.
Hı hı. Şimdi az önce duyurduk, bir zincir market bin üründe fiyat noktasında sabitleme kararı aldı. Ocak ayının sonuna kadar e, fiyatlar artsa da artışa gitmeyecek. Nasıl değerlendirirsiniz? Bir tarafta alınan önlemler, bir tarafta vatandaştan gelen tepkiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan da geride bıraktığımız hafta yapmış olduğu konuşmada ağır bir dille bu marketleri eleştirmişti. Yavaş yavaş sonuç alınıyor mu acaba?
Evet, şimdi Hasan Bey, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarını biz hep böyle zincir marketlerin veya hep halkımız şu şeylerle karşılaştı. Aşırı fiyat artışları, hayat pahalılığı, sürekli değişen etiketlerle karşı. iki bin yirmi üç yılında gerçekten o kararı alan zincir marketi de tebrik ediyoruz. Tüketiciden yana bir karar aldı ve bugün yılın ikinci günü gerçekten sevindirici bir haberle başladık bu yıla. iki bin yirmi üç yılı bizim için çok önemli. Hem Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl olması sebebiyle hem de yeni umutlar taşıyabilmemiz adına güzel bir başlangıç oldu.
Evet.
O açıdan gerçekten tebrik etmek gerekir. Bin tane üründe, temel gıdalar da dahil olmak üzere bin tane üründe Ocak ayı boyunca fiyat sabitlemesi getirilmesi, biliyorsunuz bu ilk defa iki bin yirmi ikinin yirmi dokuz Nisan'ında İngiltere'de bir zincir market, süpermarketin hem indirim hem de fiyat sabitlemesi yapmasıyla gündeme gelmişti ve biz o zamandan bu zamana da hep aynı uygulamanın diğer Türkiye'de zincir marketlerde de olması yönünde Tüketici Konfederasyonu ve Tüketici Başvuru Merkezi olarak açıklamalarımız vardı.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Aydın Bey'in açıklamalarında bunları çağrı yapmıştı.
Hı hı.
Nitekim bu ilk uygulama bir, biz bunu bir fişek, bir kıvılcım olarak, bir ateşleme olarak değerlendiriyoruz. Muhtemelen beklentimiz de o yönde ve kanaatimiz de o yönde.
Hı hı.
Diğer zincir marketler de bu sürece dahil olacaklarını düşünüyoruz Hasan Bey.
Hı hı.
Çünkü e, tüketicinin e, yaptırımı çok önemli. Bakın bu e, zincir marketlerle ilgili e, kamuoyunda, e, halkımızın nezdinde bunlar bir e, olumsuz bir yargı vardı. İşte fiyatları bunların belirlediği, e, etiketleri sürekli yükselttikleri yönde.
Evet.
İşte burada bir fırsat doğdu e, Hasan Bey. Yani tüketiciyle barışabilmek adına zincir marketler için güzel bir uygulama. Ben e, muhtemelen diğer e, şok marketin e, dışında kalan diğer zincir marketlerin de bu halkaya, bu sürece dahil olacaklarını, toplumla barışmak isteyeceklerini, üzerlerindeki o kötü imajı, fiyatları belirledikleri, fahiş fiyatlar uyguladıklarına yönelik o tüketicinin o bakışını değiştirecek adımlar atmak isteyeceklerini ve bu yönde de adımlar atacaklarını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu bir ay sınırlandırması yeterli mi? Aslında biraz da onu sorgulamak lazım.
Hem fiyat sabitlemesi yapılması gerekir hem de ürünlerde indirim yaparak bu uygulamanın yapılması lazım ve bu sürecin en az üç ay sürdürülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü e, şu an e, topyekün bir e, enflasyonla mücadele süreci içerisindeyiz. Bu sürecin başarılı olabilmesi için bir aylık e, bir süre yeterli gelmiyor.
Evet.
Nitekim bu uygulamayı, bu güzel uygulamayı tüketiciden yana karar alan, e, uygulamayı başlatan holding yapmış olduğu açıklamada e, holding olarak e, enflasyonla mücadele yönünde e, karar aldıklarını, iki bin yirmi üçü böyle gördüklerini yönünde açıklamalar var.
Evet.
Bu son derece yerinde, son derece sevindirici ve tüketici cephesinden baktığımız zaman da e, çok takdirle karşıladığımız bir açıklama ve uygulama oldu. İnşallah diğer süpermarketler de buna katılırsa enflasyonla ve bu süreci de bir en azından üç ay gibi bir süreçle başlatabilirsek sonraki aşamaya bakmak gerekir. Ben enflasyonun da ciddi anlamda belirlenen hedeflere yönelik olarak düşme sağlayacağını, düşebileceği kanaatindeyim, görüşündeyim.
Peki. Şimdi bir taraftan da aslında bir gerçek var. Türkiye'de önceden mahalle bakkalları vardı. Vatandaş alışverişini daha çok o mahalle bakkalları üzerinden yaparken zamanla çağ değişti, devir değişti ve aslında bir nevi kartelleşmeye izin veren bir yapı da ortaya çıktı. Uzunca süre o büyük marketler zinciri mahalle aralarına girip bakkalların yerini aldılar ve haliyle hani alternatif kalmayınca anladığımız kadarıyla böyle problemli bir durum yaşadık. Siz vurguladınız, ticaret hukukunda bu anlamda bir değişiklik yapılması şart. Bir taraftan da tarım kredi kooperatiflerinde de altı yüz üründe indirim olacağı açıklanmıştı. Bu durum nasıl değerlendirirsiniz? Son iki dakika buyurun.
Tabii ki şimdi devletin esasen biz bunu Aydın Bey de çok üzerinde basa basa vurguluyor. Biz devletin bir marketçilik yapması, kasaplık yapması, manavlık yapmasının yönünde bir şeyimiz, isteğimiz yok.
Hı hı.
Yani biz açıkçası devlet bunlarla olmamalı. Tam rekabet ortamını sağlamalı ki bunlara gerek kalmasın. Ama geldiğimiz noktada devlet sahaya, e, kamu otoritesi sahaya inmek durumunda kaldı.
Evet, evet.
Ve bu zincir marketler artık biraz önce söylediğiniz gibi bir zincir marketin on bin şubesi var Hasan Bey. Yani biz zincir marketlere esasen karşı değiliz.
Evet.
Gerçekten hayatımızı çok kolaylaştırdı. Bakkal dükkanları gibi hemen hemen her köşede birden fazlasını görme, e, görmekle karşı karşıya kaldık. Ama bu aşamada tabii ki e, bu e, kartel oluşturmaları veya fiyatları birlikte belirlemesi, daha doğrusu tam rekabetin sağlanıncaya kadar sahada tarım kredi kooperatiflerinin bu altı yüz ürünü sabitlemesi, e, indirimler yapması, bizim bu konuda tarım kredi kooperatif, tarım marketlerinin sayılarının da çok fazla arttırılması yönünde taleplerimiz var.
Evet.
Ne zamana kadar?
Hı hı. Peki.
Ta ki tam rekabet sağlanana kadar.
Peki.
Bu zaten tam rekabet sağlanırsa Devlet veya kamu otoritesi gerçek hüviyetiyle olaya müdahil olduğu zaman zaten bu tarım marketlerine de ihtiyaç kalmayacağı için, rekabet ortamı sağlandığı için bunlara gerek kalmaz diye düşünüyoruz ve bu şekilde beklentimiz var.
Peki, çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Rica ederim Hasan Bey, iyi yayınlar, iyi geceler.
Sağ olun. Tüketici Başvuru Merkezi Genel Başkanı Avukat İbrahim Güllü canlı yayında konuğumuzdu. Evet, bir düzenleme ihtiyaç var anladığımız kadarıyla. Zira zaman zaman kartel oluştuğuna, oluşturulduğuna şahit olduk. Umarız Batı tipi bir ticaret yasasıyla kartel oluşumunun bir an önce önüne geçilir diyelim.